Dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle takı yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde bilekliğini yaptım. Küpeleri bu şekilde çok kolay ve de çok basit yaprak desenli bilekliğimiz. Size ben kolye yapımını anlatacağım. Bu şekilde malzemelerimiz: kum boncuğumuz, kristal boncuk, klips papağan ve de klips halkası. Takı ipimiz bu da. Eğer bir defalığına mahsus yapacak olursanız oya ipi de kullanabilirsiniz. Bu takı ipi ve de boncuk iğnemiz. Bu şekilde hanımlar. Klips papağanımızı ben önce takmaya uygun gördüm. Sonra da takabilirsiniz. Bu şekilde klips papağanımızı taktık. Buraya 6 tane kum boncuk alıyoruz. Bu şekilde. Boncuklarımızın hepsinden geçiyoruz hanımlar. Bu şekilde 4 tane kum boncuk alıyoruz. Bir tane kristal boncuk. Tekrar 4 tane kum boncuk. Bu şekilde. Boncuklarımızın içinden geçiyoruz. Modelimizi geri çevirdik. 6 tane kum boncuk alıyoruz.
Bir tanesini bırakıyoruz. Diğerinden bu şekilde iğnemizi geçiriyoruz. 4 tane kum boncuk alıyoruz. Buradaki 4 tane kum boncuğumuzdan geçiriyoruz. Diğer kum boncuğumuzdan da geçirelim. Dördüncüsünden de geçirdik. Ve bu şekilde bu taraftan da 4 tane kum boncuğumuzun içinden iğnemizi geçiriyoruz hanımlar. Bu şekilde. Tekrar 4 tane kum boncuk alıyoruz. Bir tane kristal boncuk. Tekrar 4 tane kum boncuk. 4 bu şekilde. Aşağıya iniyoruz. Ve diğerindeki bir tanesini alıyoruz. İğnemizi geçiriyoruz buradan. Ve de 4 tane kum boncuğumuzdan. Bu şekilde. Modelimizi ters çeviriyoruz. 6 tane kum boncuk alıyoruz. 6 kum boncuğumuzu aldık. Bir tanesini bırakıyoruz. Yukarıdan ikincisinden iğnemizi geçiriyoruz. 4 tane kum boncuk alıyoruz. Bu şekilde 4 tane kum boncuğumuzdan iğnemizi geçiriyoruz.
Bu şekilde buradan yukarıya çıkıyoruz hanımlar. 4 tane daha kum boncuk alıyoruz. İğnemizi içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Buradan da 4 tanesinden geçirdik iğnemizi. Tekrar buradan başlayacağımız için bu şekilde modelimizi çevirdik. 4 tane kum boncuk alıyoruz. Bir tane kristal boncuk. Tekrar 4 tane kum boncuk. Bu şekilde bir tane alttan, 4 tane de taktığımız kum boncuğu iğnemizden geçiriyoruz. Bu şekilde 6 tane kum boncuğumuzu alıyoruz. Alamıyoruz orayı. 6 tane kum boncuk. Bir tanesini bırakıyoruz. İkincisinden aşağıya iniyoruz. 4 tane kum boncuk. Ve buradan 4 tane kum boncuğumuzun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde hanımlar devam ediyoruz. Hanımlar boynunuza göre yapacaksınız. Ben kızıma yaptım. O yüzden boyutu bu kadar. Şimdi 4 tane kum boncuk alıyoruz. Bir tane kristal boncuk. Tekrar 4 tane kum boncuk. Bu şekilde. Bu diğer yaprağımızdan bir tane, 4 tane de aldığımız kum boncuktan iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde. Tekrar 6 tane, <clears throat> tekrar 6 tane kum boncuk.
6 tane kum boncuğumuzu aldık. Bu şekilde bir tanesini bırakıyoruz. İkincisinden yukarıdan ikincisinden iğnemizi geçiriyoruz. Modelimizi çevirdik. Tekrar 4 tane kum boncuk. 4 tane kum boncuğumuzu aldık. Ve buradaki 4 tane kum boncuğumuzun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde. Diğer yaprağımızdan en son çıktığımız boncuktan buradaki 4 taneden iğnemizi geçirdik, 4 tane kum boncuğumuzdan. Modelimiz bitti hanımlar. En son tepe noktasına ilk başladığımızdaki gibi 6 tane kum boncuk alıyoruz. 6 tane kum boncuğumuzu aldık. Her kum boncuğumuzdan içinden geçiriyoruz bu şekilde. Buradan yukarıya çıkıyorum tekrar. Klips halkamız hanımlar. Burayı açıp penseyle de takabilirsiniz. Ama eğer uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde iğne ile de sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Kanalıma abone olmayı ve de beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.